Bu gerçek bir banka soygunu hikayesi, yaşanmış bir olay. Yıllar önce Bütün Dünya dergisinde okumuştum. Hayatında hiçbir suça karışmamış bir adamcağız Amerika'da banka soymaya karar veriyor ama bunu nasıl yapacağı konusunda hiçbir fikri yok. En sessiz sedasız nasıl yaparım bu işi diye düşünürken aklına bir fikir geliyor. Bir caddeye gidiyor, sağda ve solda caddenin karşılıklı iki tane banka olduğunu görüyor. Bir bankaya giriyor, bir tane dekont alıyor, üzerine lütfen sesini çıkartma ve paraları çantaya doldur, cebimde silah var yazıyor. Veznenin önünde de ondan başka bir müşteriler de var, kuyruk var. Dekont elinde, biri cebindeki silah tutacak şekilde sıraya giriyor. Bekliyor, bekliyor, sıra gelmiyor. Sonra başını sola doğru çeviriyor, yolun karşı tarafındaki bankayı görüyor. Bakıyor ki orada da kimse yok. Hemen o bankaya gidiyor. Hiçbir müşteri yok. Öncekiden yazmış olduğu dekontu alıyor. Oradaki veznedara uzatıyor, beklemeye başlıyor. Veznedar kağıdı okuduktan sonra da gelir misiniz yapıyor. Bizimki eğiliyor efendim diye soruyor. Veznedar gayet ciddi bir şekilde diyor ki kusura bakmayın ama banka politikası gereği başka bankaların dekontunu kabul edemiyoruz diyor. Adam öyle mi diyor, hemen alıyor kağıdı gidiyor. Tekrar diğer bankada sıraya geliyor ve polis geldiği sırada hala sırada bekliyormuş.